Damat olarak Suat nasıl olur? Yok be. Suat'ta hiç damat olacak tip yok. Peki Selçuk olur mu? Yok. Bu da kız kardeşime uymaz. Bu hiç uymaz. Heh. İşte damat dediğin kankam gibi olmalı. Yani kankam olmalı.
Yok yok, bu iş olmayacak galiba. Ya bir türlü Mazhar'la konuşamıyorum. En iyisi Firdevs'i arayayım ve konuşamayacağımı söyleyeyim. Affet beni Firdevs. Yani keşke kankamın kardeşi olacağına bir mafya reisinin kardeşi olsaydın. O zaman daha rahat konuşurdum. Ama kankamla konuşamıyorum. Ha Firdevs sen misin? Firdevs, ben seninle abin konusunda konuşacaktım. Bak şimdi Firdevs... Firdevs kapı çalıyor. Ben seni sonra ararım, tamam hadi.
Menkıbe Hanım teyze, şimdi şöyle yapsak diyorum. Madem siz Mazhar Bey'i benimle bir türlü evlendiremiyorsunuz değil mi? O halde tam tersini yapalım. Beni Mazhar Bey'le evlendirmeye çalışalım ha?
Ay saçmalama Reyhan.
Ne haber, iyi misin kanka?
İyiyim kanka.
Bak şimdi seninle mutlaka konuşmamız lazım.
Konuşalım kanka.
Konuşalım, gel, otur, gel.
Otur.
Şimdi beni çok iyi dinle. Müfit, sen benim 30 yıllık kankamsın değil mi?
Evet.
Kız kardeşim Firdevs'e de ne gözle baktığını biliyorum.
Öğrenmiş demek ki. Aslında kötü bir niyet yok ortada bak. Biz ciddi olarak...
Sus, konuşma. Sözler kimin umurunda Müfit? Biliyorum, onu benden dolayı hep kız kardeşin olarak gördün.
Hı. Öyle mi görmüşüm?
Elbette öyle gördün. Ama şimdi ben senden bir şey istiyorum. Kız kardeşim Firdevs'le hemen evlenmen.
Ne? Sen ciddi misin?
Çok ciddiyim. Hatta bunu senden özellikle rica ediyorum. Kız kardeşim Firdevs'le ne olur hemen evlen.
Madem bu kadar çok ısrar ediyorsun... <laughs> 30 yıllık kankamı kıracak değilim ya.
Sağ ol kankacığım. Yarın hemen evlenin. Hiç vakit kaybetmeden bir an önce.
Yarın hemen evlenelim öyle mi? Hoppala. Sen iyi misin kanka?
Bilmiyorum, iyi değilim herhalde ama yarın bir an önce yani evlenirseniz o zaman iyi olacağım. Sana güveniyorum Müfit.
Tamam.
Tamam mı? Bu iş bitsin.
Tamam.
Evlenin Firdevs'le.
Tamam. Yahoo! <laughs> Bir tane ballı adam, bir tane ballı adam. Bunu hemen Firdevs'e haber vermeliyim. <laughs>
Ben sizi hiçbir şekilde güçlük çıkarmam ki. Hemen evlenebilirim.
Efendim?
Firdevs sen misin? Firdevs, ya sonunda abinle konuşmayı başardım Firdevs.
Aa, ay, ne oldu peki? Ne dedi abi?
Kabul etti, evlenebilirsiniz dedi. Hem de hemen yarın evlenin dedi.
Ay Allah'ım inanmıyorum. Müfit, sen uyanıksın değil mi? İçki falan da içmedin.
Hayır hayır hayır, ne uyuyorum ne de sarhoşum Firdevs. Üstelik sen de uyanıksın ve bunların hepsi gerçek. Yalnız Firdevs, bir an önce hemen hazırlıklara başla. Fazla zamanımız yok. Hemen çeyizindeki eksikleri tamamlayabilirsin Firdevs. <laughs> Vay be, bütün bu olanlar gerçek mi acaba? Ya bak şimdi ben de şüpheye düştüm ha. Acaba kendimi birine çimdikletsem mi? Ama bu saatte de sokağa çıkıp kimi bulacağım da kendimi çimdikleteceğim? Ama en iyisi ben kendi kendimi çimdikleyeyim. Bakalım gerçek mi değil mi diye.
Şimdi sahte bir nikah memuru bulmam lazım. Hay Allah. Kimi bulsam acaba?
Mazhar Bey, bugün evde nikah var. Ben evi nikaha göre hazırlayayım.
Evet Tatyana. Bugün evde nikah var. Şimdi sen hemen git hazırlık yap.
Peki.
Aferin ha, sevindim. Bugün evde nikah olacak. Olacak da evdeki nikahı kim kıyacak? Hay Allah'ım, şimdi bu gerçek bir nikah olmadığına göre dandikten nikah kıyacak birini bulmak lazım. Allah'ım kim kıy... Buldum!
Muhteşem abiye, sevgili Muhteşem abi, kalbin kadar temiz olan bu veresiye defterinden bana da bir sayfa ayırdığın için çok teşekkür ederken hayatın dikenli yollarında <laughs> ne lan bu? Muhterem!
Veresiye defterine ben de hatıra bir şeyler yazayım dedim Muhteşem abi. Nasıl? İyi yapmış mıyım?
Allah'ın salağı, veresiye defteri, hatıra defteri. Bana bak muhterem, bir daha ben yokken bu veresiye defterine elini sürersen seni doğuda bir bakkala sürerim, haberin olsun!
Peki Muhteşem abi, bir daha yazmam.
Sen gene ne promosyonu yapıyorsun lan muhterem?
Bir paket deterjan alana bir tane dondurma bedava promosyonu yapıyorum Muhteşem abi. Nasıl zekiyim ama değil mi?
<laughs> Peki bu dondurmalar deterjan paketlerinin yanında erimeyecek mi?
Bu deterjanı dondurmalarla birlikte buzdolabına koyarız Muhteşem abi.
Ha, yani koskoca deterjanları dondurma yüzünden buzdolabına koyacağız, öyle mi?
Evet Muhteşem.
Asıl seni o buzdolabına koymak lazım! Küçük kafalı herif!
Selamun aleyküm bakkal kardeşler.
Oo amanın Mazhar Bey, hoş geldiniz. Dükkanıma şerefler verdiniz.
Senden bir konuda yardım istemeye geldim muhteşemcim. Herhalde başkalarına yardım ettiğin gibi bana da yardım edersin. Ha?
Aa, yardım ne demek Mazhar Bey? Pen ve dükkanım içindeki şu tester boylu salakla birlikte 24 saat hizmetinizdedir.
Güzel. Senden nikah memuru olmanı istiyorum muhteşemcim.
Oo, tabii ki memnuniyetle, memnuniyetle. Kimin nikahını kıymamı istiyorsunuz Mazhar Bey?
Kız kardeşim Firdevs'in.
Kız kardeşiniz Firdevs'in mi? Ah, ah, demek benden kız kardeşiniz Firdevs Hanım'ın nikahını kıymamı istiyorsunuz.
Evet. Evet.
Allah'ım, Allah'ım! Bunları duyacağıma Kızıl Ordu'nun korusundan Oy Nurcanım Nurcanım şarkısını duymayı tercih ederdim.
Yahu dur be, ağlayıp zırlama, öyle gerçek nikah kıymayacaksın.
<laughs>
Sahte nikah kıyacaksın, dandikten yani.
Ha, sahte nikah kıyacağım.
Evet.
Can, ben de gerçek bir nikah kıyacağım <laughs> zannetmiştim.
Lan salak bakkal! Senin zaten gerçek nikah kıyma yetkin var mı?
Yok mu?
Yok tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El